Dostlar merhaba. Sizlerle bu videoda mv komutundan bahsetmek istiyorum. Mv komutu nedir? Move'un kısaltması. Ee, mv arkadaşlar bir tane dosyayı veya klasörü bir yerden başka bir yere kesmek, yapıştırmak diyebiliriz. Ya bunu masa üstünden yapmak istesek kes, buraya gel, yapıştır diyerek gerçekleştirebiliriz. Ama terminal üzerinden yapmak istersek mv a deneme dediğimizde gördüğünüz gibi masa üstümüzden alıp bizim klasörümüzün içine yapıştırdı. Diğer videoda görüşmek üzere.